Namaste canım arkadaşlarım. Uzun zamandır ritüel videosu yapmamıştık. Bugün çok ama çok güzel e, birkaç ritüelden bahsedeceğim. Ayrıca da iki bin yirmi iki hangi renk, hangi enerjide ondan da kısacık bahsedeceğim. iki bin yirmi iki altı enerjisinde sevgili arkadaşlar, iki bin yirmi bir beş enerjisindeydi. altı enerjisini ritüellerimizde nasıl kullanacağız? altı, altıncı gün, altı rakamı, altının rengi olan saks mavisi ya da laciverti ritüellerimize katacağız. Bugünkü videomuzda ritüellerle ilgili altının öneminden bahsedeceğim. Ayrıca da iki bin yirmi iki enerjilerine dair uzun bir Bugünkü ritüelimiz iki bin yirmi iki yılını kapsayan bir ritüel. İstediğiniz zaman yapabilirsiniz. Hangi zaman aralıklarında olacağını ben size birazdan söyleyeceğim. E, mavi bir kalem, mutlaka bir mavi kalem ve e, aslında ritüel çok basit. E, kağıdımızı, kalemimizi hazırladıysak eğer, sizin için hayati olan altı tane e, isteğinizi, dileğinizi hemen hemen aklınıza gelen ilk altı taneyi kağıda, sizin için en önemli olan altı tane dileğinizi e, saf niyetle ve enerjisine girerek, yani o anı özümseyerek, o duyguyu özümseyerek yazıyorsunuz. E, çizgisiz kağıdımıza. Sıralaması hiç önemli değil ama altısının da sizin için hayatınızda en önemli niyet. Bu ritüellerin kritik tarafı şu arkadaşlar. Yazarak e, ritüeller birçok insan paylaşıyor fakat yılın enerjisi dahil olmuyor bu e, ritüellere. Burada e, çok değişik bir yöntemle niyetlerimizi al. Bu ritüelin en kritik noktası altı enerjisine uyumlanıyor olması niyetlerimizin. Örneğin sevgilinizle barışmaksa niyetiniz eğer, filanca kişiyle barışmaya niyet ediyorum ve altı enerjisiyle bu niyetimi. Bir başka niyet örneğimizde ev almakla ilgili olsun. Örneğin yine sıradan yazarak kağıdımıza ev almakla ilgili niyetinizi de şu şekilde yazabilirsiniz. Hayal ettiğim villanın şu anda e, niyetine giriyorum ve altı enerjisiyle bu niyet, tüm bu altı niyetimizi de bu şekilde yazarak, söylediğim şekilde en alta da isim, soyisim ve altı enerjisine tamamen uyumlanıyorum yazarak kağıdımızı altı kere katlayarak e, sizin enerjinizle uyumlu bir yere koyabilirsiniz. Ben yastığımın iki bin yirmi iki enerjileriyle ilgili yeni bir video yapacağım. Doğum tarihinize göre sizin bu yılki yaşam dersleriniz neler, onları da içeren detaylı bir video olacak. iki bin yirmi iki videosunda görüşmek dileğiyle.